<laughs> Al sana. Al sana Şamil.
Yağmur yağıyor. Sakın akıyor.
Bak kar yağdırayım mı?
Evet.
Bak. Tamam hemen bak öğretmenin yapacak. Hemen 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 hemen. Koş koş koş. Aa! Enis Eren gel. Gel oğlum.
Ya.
Ay ya! <laughs>
Kedi ve kaydı.
Bir de Enis Eren'e kar topu.
Bir de bana, bir de bana. Bir de bana gel.
<laughs> Ay!
Ben de seninle atacağım. Neden benim ben?
Hüseyin! Zehra sana kartopu attı Emir Kerem. <laughs>
Ya.
Allah, Umay geliyor.
Minik bak. Bak kedi. Sana bir dizi açacağım.
Tamam kızım. Enis Eren gelir misin bir? Bak böyle oynayabilir. <laughs> Gel Enis Eren.
Bak.
Gelir misin?
Bu ne?
Gel. Ot. Çık sen. Çık. Çık çık, bir şey olmaz, ben seni koruyacağım. Çık sen, ben seni koruyacağım. Çıkmak istemiyor musun? Tamam, Emir Kerem çıksın. Emir Kerem çıksın. Çık oğluşum. Gel. Gel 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 gel. Yana, bana gel bana. Bana gel bana. Gel gel gel. Tamam tamam. Ayağını böyle tutacaksın, tamam mı? Böyle. <laughs> Ver elini. Ver elini. <laughs> Tamam git biraz uca git ama uca git. Şamil sen de sen de gel oraya. Böyle yapalım. Gel. Elini tut. Tamam. Şamil sen. <laughs> Amaş. Enis Eren. Enis Eren tavuklara bakar mısın bir? Yuvasında mı? Tamam. Gel.
Cemre ne yapıyorsun? Yatacak mısın? Oy. <laughs> Ya! İmdat, bana atıyorlar. Ay! Ay! <laughs> Bir de ben yatayım mı? Bir de ben